Bay Kemal'in adayı ve Semih Gökayaz. Kemal Kılıçdaroğlu helalleşme gezisine çıkacakmış. Helalleşme önemlidir çünkü bir iradeyi gösterir. Ama Bay Kemal bunda samimi değildir. Gerçek helalleşmeden söz etmiyor. Yine bir kumpas, bir kurgu ve bir tezgah peşindedir. Milletimiz ona güvenmiyor. Kaldı ki C H P'nin millete çok borcu vardır. Helalleşmesi gereken çok konu ve çok insan vardır. Hangisiyle helalleşecek? Kur'an'ın yasaklanması ve ezanın Türkçe okutulmasından tutun da başörtüsüne kadar birçok konu var. Adnan Menderes ve arkadaşlarını darbede şehit eden de bunlardı. Yani vukuatları o kadar çok ki hangisi için helallik isteyecek Bay Kemal? Şehit ve yakınlarından da helallik isteyecek mi mesela? Öyle ya, P K K ile işbirliği yapıyor. Ya da her gün hakaret ettiği, iftira attığı Erdoğan'dan. Ondan da helallik ister mi dersiniz? Ya attığı palavralar için milletten, emeklerini elinden aldığı için işçilerden, C H P'lilerin taciz ve tecavüz ettiği kadınlardan ya da Kılıçdaroğlu baştan sona numaradır. Niyeti de helallik değil milleti kandırmaktır. Bay Kemal'in helalleşme topuna hiç girmeyin. Ortaya attığı helalleşme bombası C H P'yi bitirecek çünkü. Uzaktan seyredin, keyfini çıkartın. K K belki de C H P'lilerin partili kadınlara tecavüzüne kuyruk sallamışlardır düşüncesiyle sessiz kalmıştır. Kim bilir. Kemal'in niyeti hesaplaşmak, helalleşmek değil. Adam çıkar için nasıl her kutsalı kullandığını görün işte. Bu aklı da ona kesin FETÖ vermiştir. Başörtüsü için bir metrelik bez parçası diyen oydu. Şimdi helalleşme diyerek mütedeyyin kesimi kafa kola almaya çalışıyor. Hadi oradan çirkin numaracı. Kemal'de yalan bitmez. Reis'te de bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü gibi ülkeye dev eserler kazandırmak bitmeyecek. Kılıçdaroğlu'nun yaşamı İslam ve Müslümanlarla mücadeleyle geçmiştir. FETÖ'yü önceleri bir dini cemaat zannediyordu. O zamanlar Gülen'e düşmandı. Terörist olduğunu öğrenince dost oldular. Şimdi de FETÖ'cülerin ve P K K'nın tek umudu oldu C H P. Danışman Semih Gökayaz. C H P milleti senelerce cambaza baktırıp arkadan iş bitirmiştir. Bu dün de böyleydi, bugün de böyle. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın P K K ile flörtü eskidir. iki bin on altı yılında Suriye'de öldürülen P K K'lı Y P G'li terörist Fatma Eylem Ataş'ın cenazesine çaktırmadan belediyenin bir aracını vermişti.
İşten çıkarttıklarının yerine ise H D P'lileri yerleştirdi. Mersin'de ise durum daha da vahimdir. C H P'li Başkan Vahap Seçer'in P K K'nın partisi H D P ile işbirliği sıkıdır. Belediye şirketlerini aldıklarının çoğu H D P'li. Anlayın yani. Meski'ye, şuraya, buraya böyle birçok adam aldı. Seçer ayrıca kendisini Nusayri cemaatinin önderi ilan etti. Yani adam aynı zamanda sıkı bir Esadçı. Kuzeni Semih Gökayaz'ı kendisine danışman yaptı. Adam oradan Adana Baro Başkanlığı'na seçildi. Gökayaz Adana Barosu'nu yönetirken gölgesi Mersin Barosu'nun üzerinden hiç eksik olmadı. Adana ve Mersin Gökayaz'ı adliyelere baskı kurduğu iddialarıyla çalkalanıyor. Soralım şimdi C H P'li Seçer'e. Gökayaz'ı belediyenin kaç şirketinin yönetimine soktun? Belediyeye işçi alımından icra takiplerine kadar hemen her işle o ilgileniyor. Neden? Kuzen Gökayaz'a bu işler karşılığında ne kadar ücret ödemektesin? Mersin'den milletvekili olacağı iddiaları doğru mudur? Adana Barosu'nun Mersin Büyükşehir'den siyasi ve maddi anlamda nemalanması Adana için bir utançtır. Daha çok sorumuz var. Hepsini tek tek soracağız. Son söz. Kılıçdaroğlu'nun da Akşener gibi Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'dur. Nokta. Ersin Ramoğlu, Sabah.